Biz Geniş Ortadoğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Büyük Ortadoğu projesinin eş başkanıdır. Bu proje içerisinde Diyarbakır, bir yıldız olabilir, bir merkez olabilir. Türkiye'nin Ortadoğu'da bir görevi var. Ve bu görevi yapıyoruz biz. Hop! Ortadoğu barışına yönelik olarak kurulmuş. Türkiye'ye Türkiye'de bir görev verildi ve biz bu görevi üstlendik. Ellerine bir kağıt almış dolaşıyorlar. Avrupa şey Amerika'nın bir projesi diyor. Bunu ispat ederlerse biz her şeye varız. Ama ispat edemezlerse alçaktırlar, namussuzdurlar. Bu kadar açık konuşuyor. Bu kadar ağır konuşuyor. Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz. Ellerine bir kağıt almış dolaşıyorlar. Avrupa, şey Amerika'nın bir projesidir. Diyor. Bunu ispat ederlerse biz her şeye varız. Ama ispat edemezlerse alçaktırlar, namussuzdurlar. Bu kadar açık konuşuyor. Bu kadar ağır konuşuyor. Ve tabii ben özellikle Diyarbakır'a çok farklı bakıyorum. Yani Diyarbakır'ı istiyorum ki şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir. Bir merkez olabilir. Ellerine bir kağıt almış dolaşıyorlar. Avrupa şey Amerika'nın bir projesi diyor. Bunu ispat ederlerse biz her şeye varız. Ama ispat edemezlerse alçaktırlar, namussuzdurlar. Bu kadar açık konuşuyor. Bu kadar ağır konuşuyor. Buradan bir şey daha söylüyorum. İkide bir. Türkiye'de bir şeyler söyleniyor. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıdır. Oradan çekilsin. Bunu anlatmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, Büyük Orta Doğu Projesi'nin amaçları bellidir. Ve o amaçların içerisinde Türkiye'nin üstlendiği görev de bellidir. Bob. Orta Doğu barışına yönelik olarak kurulmuş ve bunun yanında ekonomik kalkınmasına olarak yönelik kurulmuş, oradaki özgürlüğe yönelik, kadın haklarına yönelik kurulmuş, eğitim özgürlüğünü daha ileri safalara taşımak için kurulmuş ve atılmış bir adımdı. Ve burada Türkiye'ye de bir görev verildi ve biz bu görevi üstlendik. Washington Biz Geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesi Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıdır. Bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir, bir merkez olabilir. Türkiye'nin Ortadoğu'da bir görevi var. Ve bu görevi yapıyoruz biz. Hop! Ortadoğu barışına yönelik olarak kurulmuş. Burada Türkiye'de bir görev verildi ve biz bu görevi üstlendik.